Kartopu bir de gelecek kolpasını atan kimdi ya?
Gelmedi mi?
Gece pazarı da gelmedi.
Gece pazarı da mı gelmedi?
Nasıl yani?
Gelmedi mi gece pazarda?
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Bak.
Bize böyle yanlış infolar vermeyin.
Bu oyun gerçek bir hikaye hazırlanmıştır.
olarak yapar ben ne yapayım?
Oğlum Sami Yusuf mu seslendiriyor bunu amma? Dur bakayım, korkacağım mı lan, merak ediyorum. Suna'nın annesi tam 6 ay önce götünden sikildi. Suna düğün gününü annesiz geçireceği için her gün götünden sikildi. Onun sikerim. Bir tık korktum. Oğlum orospu çocuğu bir dur lan. Hazırsan yanına bir kağıt ve bir kalem al. Şimdi kağıt sana soracağım sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde isminin altına yazmanı.
<laughs>
Beyler kağıt kalem yok ya. Kağıt kalem yok.
Var sakal.
Ne oluyor? Ananı sikeyim, çok korktum. Ya siktir git lan. Ya siktir git oğlum sen de. Sıkıntı yok. Ortada onun olduğunu hatırlıyorum. Dur kontrol et.
Sıkıntı.
Çok korkunç, çok korkunç ya.
Daha yüksek izlenen insanların yayınlarına gideyim. Mesela Erişteci Rukiş. Erişte mi yapıyorsunuz?
Erişte yapıyorum. Şimdi biraz mola verdim.
Niye?
Cigara içmeye. Cigara molası. Cigara önemli. Çay cigara.
Cigara nasıl? İsminiz Erişte mi bu arada?
İsmim Erişte. Mantı. <laughs> Sarma. Katmer.
Tokat'ın plakası kaç?
60.
Mesela bir daha yapalım. Tokat'ın plakası kaç? 60 de.
60.
Hayır 60 değil.
Kaçtı?
84. Evli misiniz, bekar mı?
Hocam bekar bir kadınım. Gözlükle.
Nerelisiniz?
Gözlük.
Efendim?
Iğdırlıyım Hüsamettin.
Iğdırlı mı?
Ya.
Hüsamettin. Böyle bir yakışıklı, nezih bir
Lan o harbi konuşması böyle mi?
Ne oldu oğlum bu?
Ben efekt falan zannettim ama.
beyefendi.
Güvenlikle alakalı.
İlk defa böyle bir beyefendiyle karşılaşıyorum.
Valorant'ta bir ulti atmıştım, ona benzedi.
İnşallah.
Esprilerim kaliteli mi?
Harikasın. Hüsnü Hoca onlara basmadı. Hüsnü bana takılıyor.
Kusura bakma, elim gidiyor.
Neden bana bakmıyorsunuz?
Bakamıyorum kör olurum diye.
<laughs> Yok.
Parlaklık gözümü aldı da biraz kafamı çevirmem gerek.
Anladım.
Yanlış anlamayın.
Ben çıkayım ister.
Allah seni belanı vermesin.
Sen çıkamazsın, ben istifa ediyorum. Tarot falı için gelmiştim ben. İstediğim soruyu sorabilir miyim?
Tabii sor.
Ama müstehcen de olabilir.
<laughs> Bakalım cevaplayayım.
Dalgam büyüyecek mi?
Ya senin ben amına koyayım ya.
Allah seni kahretmesin. Nasıl yani ya?
Senin ben amına koyayım kanka.
Hiç beklemiyordum biliyor musun?
Biz bu arada şunu soracağım. Şimdi bu yayıncılarla bağış atma serisini bayağıdır yapmıyoruz. Yayıncılara bağış atma serisini canlı yayında Kick'te yapalım diyoruz. Ama oraya da telefondan PK ile bağlanıp böyle birisine, ya PK ile değil de birisine bağlanıp böyle TikTok'ta da yayın yapıp onu buraya gösterip onu bir ayarlayacağız. Öyle yapsak daha iyi olur değil mi? Bugün yapmayalım kanka, onu bir sistemini ayarlamamız lazım. Ve daha iyi olur. Yani gideceğiz PUBG oynayanlar işte görev vereceğiz. Şunu yap, bunu yap, bunu yap falan. Hem sizden de fikir gelir. O şekilde ilerletiriz. Daha mantıklı olur. Çünkü chat'e yazıyoruz görmüyor. Biz videoda can çıkışıyoruz. Biz sessiz sessiz söyleyeceğiz burada.
Şey bir de ya. TikTok çoğu şey engelliyor ya yazıyı anasını satayım.
Evet bir sadece o ban muhabbeti de olacak.
Hiçbir şey yazamıyor
Sadece o sıkıntı. Yayın dışı daha güzel olmaz mı? Baskın atar gibi daha çok hipe olur sanki. Nurşah o hipe değil.
Hype o bir kere.
Hype o bir kere. Yayıncı kendisi.
E'siz.
Yayın dışı. Ya demin de şimdiye geldik. Allah belanı vermesin senin ya.
Oğlum bu çocuğun beyni yok biraz bence. Vallahi beyni yok.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Telif var.
Hanımefendi.
Kardeş bak bembeyaz oldum bak.
Evlenir misiniz benim gibi bir erkekle peki?
Ne gibi bir erkekle?
Hı hı.
Yani valla 40 tane avım olsam bir tane vermem.
Allah seni kahretmesin.
Bir tane
Çok ağır konuş.
Niye lan, neyi vardı amına?
Üzücü.
tipim değilsin.
Tipiniz nasıl erkekler?
Boş muhabbet mesela sevmiyorum bir erkekte.
Lan ne dedi ne dedi? Boş muhabbet yapmadı ki ya. Ne dedi?
Evli misin, bekar mısın dedi, soru sordu.
Öncesini de bilmiyorum. Bekar mısın dedi. Bunun ne yani amına koyayım ya. Bu TikTok'ta yayın yapıp çok mu dolu bir şey yapıyorsunuz? Amına koyacağım ha şimdi.
Hey hey hey.
Hayır ya, sanki ülke kurtarıyorlar. Sanki anasını satayım. Ha, öncesinde çok mu büyük sıkıntı yaptı? Pardon. <laughs> Pardon. Pardon o zaman. Hayır amına koyayım, sanki ülke kurtarıyorlar. Sanki hepsi böyle okumuş şeyler böyle. Anladın mı? Yargıçlar falan. Lan yargıçlar donate atanı yargıç diyorsunuz.
Boş boş iş abi.
Okuyan adama yargıç demiyorsunuz ki abi.
Oo çok
Bir tanesi var hoca kıyafeti Bir de ekipti ama.
Hayır amına koyayım orada donate donate dilene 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 bir hareketler yapılıyor ediliyor. Vur gelsin, yat gelsin, kalk gelsin. Çok mu amına koyayım bu TikTok'ta şey yapılıyor ya. Sen söyle yani herkes mi bilmiş? Herkes, ya ben şimdi bir şey demeyeyim, bizimkilerde de var ama yani boşta delilmesin yani, anladın mı?
Abi,
Enes abone olduğun için teşekkür ederim. Thank you brother.
Mr. Beast'in çok sevdiğim bir lafı var. Daha yeni röportaj vermiş.
Bir de şey yapmasak mı abi ya?
Hayır yani nedir yani bu ne demiş Mr.
demiş Mr. Beast neyse.
Beast kanka?
Bir dakika hemen direkt birinci ağızdan atacağım şimdi sana. Bana bir dakika ver.
Uyduruyor, uyduruyor, uyduruyor.
Hayır alakası yok. Ciddiyim.
Bir de çok kötülemesek mi abi ya?
Kanka.
Oraya ajans falan kurduk ya şimdi biz.
Kanka ajansını aç falan et de biz ajansın muhabbetinde gidin arkadaşlar 5 katı 50 katı demiyoruz ki.
Abi ajans
Bizim ajanstaki muhabbette şu an bizim üzerine geliştirdiğimiz muhabbette alt taraftaki bu yayıncı olmak isteyenlere bunlara işte YouTube'a başlatma budur, ebedir nikahtır yani bana ne amına koyayım oradan akacak olaydan da ebeden de nikahtan da. Biz zaten mentaliteyi bu şekilde kurmaya çalışıyoruz.
Ajansı kurtarmak için açıyoruz.
Zaten zamanında da bunu yapıyorduk biz. Hub'ın da yapılma sebebi bu zaten. Ne bileyim amına koyayım.
Dediğim birazcık ağır olacak.
Çok ciddi aldık boş verin.
3 masok, 3 masok daha kaç masok eder?
3 masok daha ekleyince 6 masok.
8 milyon euro olsa beni sever miydin?
Hala paranın derdinde. 8 milyon euro varsa neden değiştirmeyi denemiyorsun mesela?
Anladım. Oğlum niye böyle yaptın?
Kanka öncesinde ağır bir Hüsam bu kıza bir sıkıntı çıkardı ki bu kız böyle konuşuyor.
Evet.
Yoksa durduk yere bu kadar da ne yaptı anasını satayım ya?
Anasını mı sövdü, ne yaptın?
Ne var la çocuğun tipinde? Ya ben niye Hüsam savunucusu oldum amına koyayım?
Ne var ya, çocuk gayet
Anlamadım da. Lan kız fena laf sokuyor değil.
Yokun evladı gibi.
Abi bu kız fena laf sokmuyor. Laf sokma değil ki bu. Bu laf soktuğunu zannediyor yani. Tabii
Bu hakaret ya.
bu hakaret tam. Bu ne? Birçok insanın size önemsememesini sağlamaya çalışan YouTube %100 doğru platformdur. TikTok'ta bir saat boyunca video arasında gezinirseniz 200 video izlemiş olursunuz ve sonra birine ne izlediğini sorarsanız hatırlayamaz bile.
Ünlü doğayan Mr. Beast diyorum.
Ya sen de var ya.
Ya oğlum sen al kendini git.
Ne asıl bir info verdin amına koyayım bize.
Değiştirmeyi denemiyorsun mesela.
Adam açıklama yapmış. Açıklamaya atmış bize.
Ben güzellik uzmanıyım gel. Ben seni var ya Brad Pitt gibi çıkarırım ortaya.
Siz güzellik uzmanıysanız niye kendinizi güzelleştirmediniz?
Pardon?
Bak Rage Bait. Rage Bait nasıldı? İyidir.
Evet, ben güzellik uzmanıyım. Çok şükür elhamdülillah. Çok
Stajyer falan olabilir misiniz? İşinizi abartıyorsunuzdur falan.
5 tane belgem var. Senin hayatında göremeyeceğin, alamayacağın.
5 tane belge dediği ben de bak ben ağır Hüsam savunucu.
Abi eklenelim eklenelim Allah.
AirPods'um var. iPhone X'im
var. Elimdeki bilezik zaten sizin saydıklarınız hepsini satın alabiliyor.
Bakayım bileziklerinize.
O bileziklerim ne biliyor musun? Sizin gibi erkeklere hiçbir şekilde muhtaç olmadan yaşamak.
Niye bu kadar sinirlendiniz bu arada? Ben kötü bir şey söylemiyorum.
Çok sinir bozucusun çünkü tipin, ailene ve çevrene çok üzüldüm. Çok tahammülsüzlük var sende.
Kesinlikle katılıyorum. İsminiz neydi bu arada?
Maya.
Arı mı peki? Eşek arısı mı peki?
Evet aşkım, sokuyorum. Kabul eder misin? Domal da sokayım ama. Yani gerçekten böyle sinir bozucu.
2 dakika nasıl bu kadar sinirlendi? Ben de çok şaşkınım. Onurcan Güzel tablet reis mi?
Aha.
Ne yapıyorsun Kingo?
İyiyim sağ ol.
İyi, sen ne oldu en son? Burnunu mu falan yaptırdıydın?
Evet, burun, kulak falan vesaire.
Dalga duruyor mu?
Duruyor duruyor. Dövmeyle de kapladım orayı.
Nasıl yani?
Allah Allah.
Sen benim eski sevgilimden bir yaş büyüksün.
Ne diyorsun oğlum? Erkek... Ne?
Ne?
Doğru mu bu duyduklarım?
Erkekle değil la, kadınla. Ya ben herkesten hoşlanırım. Ben panım bu arada.
Pan ne lan? Tava mısın?
Pan ne lan?
Sanki.
Tava mı? Harbi tava mısın?
O ne oluyor lan?
Yani herkesten hoşlanıyorum.
Bi değil miydi o?
Hayır, bi Kadın ve erkek oluyor.
O ne ya?
Pan şey oluyor. T'ler de işin içine giriyor.
T ne oluyor Kingo?
T'ler?
Trans.
Ha. Ben de Türk lirası falan anladım. Ne oluyor? Özel değilse önden vurunca
Hayır, ben ikisi de.
arkadan
Ben ikisi de.
Bayağı özel değilse.
Ben de vuruyorum.
Oo.
Evet. Oo.
Ne içiyorsun cam silme?
Kola içiyorum. Gel birlikte içelim. 3 ameliyat da var bu ay sonu.
Onlar ne?
Şurayı kesecekler, göz altlarından kası çıkaracaklar, çektirecekler. Şöyle yeni göz şekli yapacak. Sonra lifting, dudağımı kesecekler, şurayı aradaki mesafeyi kısaltacak. Liposuction, kalçamda ve baldırımda yağları alacaklar. Yanaklarımı biraz daha eklettirecek.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul Kadıköy. Sen?
Akarsu Yokuş Sokak 3/4.
Ananı sikeyim.
Ben kilo alamıyorum.
Oğlum alırsın lan. Yemek yesene.
Diyorum.
Söyle, sor bana. Sor bana nasıl kilo alırım de.
Nasıl alırım?
Yemek ye. Nerelisiniz?
Ben İstanbul.
Çok iyi.
Siz?
Kürdüm.
Ne alaka?
Duydunuz mu nereli olduğumu?
Ben duymadım.
Ne alaka ya?
Parmak Şov adlı kullanıcı.
Aha.
Hadi. Hadi ya.
Oğlum editler çok iyi. Kim yapıyor
Canım benim hoş geldin.
Canım benim hoş geldin, konu geldi.
Aleykümselam. Ne diyorlar, ikide bir özür dileyeceği bir şey yapmamış ki.
Ya yok ya, bunlar nasılsın, iyisin inşallah.
Gerekir mi yani? Teşekkür ediyorum. İki medeni insanız.
Özledim ama seni.
Allah var etsin. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim. Vallahi billahi çok mutlu oldum. Yayının başından beri seninle konuşmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Allah var etsin. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, çok şükür. Çok özledim.
Canlar.
Gerçekten kesinlikle çok özledim.
Ya oğlum. İyi iyi rage bait atıyor.
Takip ediyorsun değil mi Özledin? Sen takip ediyorsun videolarımı.
Tabii tabii. Sen ihlal mi yedin? Oğlum adam ihlal yedi durduk yere ya.
Seni atacağım ben güzel kardeşim. Yanlışlıkla seni attım.
Ya bak gerçekten zor tutuyorum kendimi, güldürtme beni. Güldürürsem olay kopar yani.
Ne diyorsun Türkiye Bulgaristan maçına?
İçimden geçen 2-0 ama 3-0'da bitebilir.
Net skor söyleyeyim mi sana? İçeriden Eren Alimalı'dan bilgi aldım.
Ne söyle bakalım.
8-1.
Atma Rece.
Abdülkerim'e 4 gol.
Nasıl yani?
Ne oluyor ya? Niye böyle oldu? Niye?
Nasıl bir gülüş abi? Harbiden.
Allah Allah. 16K'lık hesap bu yüzden mi gitti yoksa?
Yok. Yaptığım <laughs> videolardan oldu.
Ne videosu yapıyor?
Gırgır şamata.
Mesela örnek.
Nasıl yani?
Diyorlar ama
Gülüş gerçek mi peki? Orijinal mi?
Ben de istemeyerek oluyor öyle. Böyle bir şehvete kapıldığım zaman.
Şehvet.
Aynen. Bak mesela az önce şehvete kapıldım.
Şehvete kapılmak.
Yani?
Ne?
Mustafa abi ne yapıyor? Alttan sıvazlıyor mu? Nasıl şehvete kapılıyor ya? Yani şehvetlik bir durum da yok yani ortada da. Şuna güler misin acaba?
Aynı yaşta olamayız. Sen bir...
Tamam hadi görüşürüz, ben kaçtım. Oğlum çok garipti lan. Babaanneniz geldi mi? Oğlum bu ne küfür gibi nickler. Şalvar şov. Parmak şovdan sonra. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhaba Şalvar Şov. Şalvar Şov mu yapıyorsun?
Şalvar Şov eğlence şeyi yapıyordum.
Ben görmem lazım şimdi. Yakışıp yakışmadığını bilmek için. Şimdi giyemez misin? Ben gözlerimi kapatırım.
Şimdi şalvarı bul, ara bul. Ondan sonra şalvarı giy, ipini 2 saatte bağla.
Ya bağlama ya.
İpini Bağlama. Onun ipini sıkıca bağlamasan düşüverir.
Düşsün, düşsün, bir şey olmaz. Onun tadı orada.
<laughs> Büyüklerim de bu arada çok şeymiş ha. Ya.
Siz nerelisiniz aslen?
Ben aslen Burdur'un Antalya'da yaşayayım galiba. Ne yapayım?
Antalya'nın neresi?
Oranın üzümünü Antalya'ya getirip Antalya'da veriyorum daha.
Aa, Antalya'da veriyor musunuz?
Ya üzümü veriyorum. Ben kendimi vermiyorum da üzümü. Siz de bu arada çok yakışıklısınız ha. Yaş kaç efendim?
Böyle üstlere falan çıkarız, ormanlara gideriz. Birbirimizin bıyıklarını sıvazlar, gençleştiririz. Kadın erkek fark etmeksizin her cinste bu işi başarabiliyor olmak. Onu oraya oldum.
Bu bizi yener abi.
Abla sen nerelisin?
Samsun.
Selam olsun Samsun'a.
Müzik sesi
Gizli bir hoş geldiniz kardeşlerim. Yukarıki kardeşimiz nereli onu da soralım.
Başka ne koyuyorsun dönerine?
Dönerime mi? İyi vallahi her şeyi söyleyeyim. Sen mi yapacaksın aynısını?
Yağ koyuyor dönerine.
Sıvı yağ sıkıştığım yerde böyle.
Başka ne koyuyor? Motor yağı mı o, ne o ya?
Güzel de
Fena müzik ya eskilerden.
Ya kanka ama yani böyle.
Ben çok sar. Ben gidip izleyeyim bari o zaman. Siz takılın.